Bir şey tutuyormuş gibi ama sıkma. Hafif. Aynen. Bu elini de ters çevir. Çok güzel. Odaklan. Şimdi düşün ki aç bana bak. Tekrar kapat. Odaklan. Şimdi düşün ki sağ avucunda çok ağır bir kitap var. Şimdi şu andan itibaren ben konuşmamla beraber sağ elin daha ağır, sol elin daha hafif. Odaklan. Aynen. Sadece bunu hayal et. Daha hafif ve giderek daha fazla. Ve giderek daha da aynen. Sağ elin ağırlaşırken sol elin daha da yükseliyor. Ve giderek daha da yükseliyor. Aynen şu andan itibaren daha da hissediyorsun. Ve giderek daha fazla. Ve giderek daha fazla. Aynen. Ben konuştukça giderek parmakların arasındaki boşluk giderek azalıyor. Aynen. Parmakların birbirine doğru çekiliyor. Giderek daha fazla. Öyle güçlü çekiliyorlar ki aynen. Ve giderek daha fazla. Ben konuştukça ve parmağımı şıklattıkça parmakların birbirine doğru çekiliyor. Ve görüp hissedip yaşıyorsun aynen. Ve bunun olmasına izin veriyorsun. Odaklan. Ve giderek daha fazla. Daha da ağırlaşıyor. Parmakların birbirine daha da yaklaşıyor. Ve daha da yaklaşıyor aynen. Ve daha da yaklaşıyor. Odaklan. Giderek daha fazla. Aynen. Ve daha güçlü şekilde odaklan. Ve şu andan itibaren parmakların yapışıyor. Aynen. Dünyanın en güçlü yapıştırıcısı parmakların arasında dolanıyor. Aynen ve parmakların şu andan itibaren birbirine yapıştı ve ne kadar uğraşırsan uğraş açamazsın. Aynen. Ve giderek daha fazla. Ve daha da aynen. Açmaya çalıştıkça daha güçlü yapışıyor. Odaklan. Ve tüm odağın burada kal. Açık tutmakta zorlanıyorsun ve giderek daha fazla. Ve giderek daha fazla. Odaklan ve giderek daha fazla. Yaşıyorsun ve giderek daha fazla derinleşiyorsun. Odaklan. Uyu kapat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve giderek tamamen derinleşiyor ve tamamen gevşiyorsun. Tamamen derinleşiyor ve tamamen gevşiyor ve tamamen rahatlıyorsun. Ve giderek daha da derine ve giderek daha da derine dalıyorsun. Aynen giderek daha derine odaklan. Ve daha derine dalıyorsun. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. 3 ile 5 arasındaki sayıyı söyleyeceksin birazdan sesli bir şekilde ve odaklan, sesli bir şekilde say.
4,
Ve daha derine.
4,
Ve giderek daha derine dalıyorsun.
4,
Ve daha derin say.
1, 2, 3,
Derin. Daha derine dalıyorsun. Ve tekrar sana uyu diyeceğim. Uyu dediğim andan itibaren daha derin bir trans haline gireceksin ve kendini çok iyi hissedeceksin. Şimdi bu transta kalarak gözünü aç. İyi misin?
İyiyim.
Harika. Açmaya çalıştıkça parmaklarının daha güçlü şekilde yapıştığını görüp hissedip yaşıyorsun. Odaklan. Sadece bu değil. Sen bu parmaklarını açmaya çalışırken omuzundan itibaren giderek uyuşuyor. Ve giderek daha fazla ve kontrol senden tamamen çıkıyor. Artık kontrol edemiyorsun aynen. Sol elin omuzundan parmak ucuna kadar tamamen uyuştu ve artık kontrol edemiyorsun. Aynen. Aç. Aynen. İndirebilirsin. Ama bunu artık kontrol edemezsin. Hiçbir şekilde <laughs> kontrol edemiyorsun. Aynen. Sağ elini hareket edebilir ama sol elini hiçbir şekilde hareket yok. Zorlasam bile aynen. Daha fazla aynen. Tamamen gitti. Sadece bu da değil. Bak sadece bu da değil. Odaklan. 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 Şimdi şu eline bak. Acı hissediyorsun.
Hı hı.
Bu elinde hiçbir şekilde his olmadığı için bak hiçbir şekilde his olmadığı için acı da hissedemez. Artık burada. Adın silindi artık. Bana bak. Adı neydi? Neydi adın?
Hangi bölümdesin sen?
PDR.
PDR. Adın ne? Çok güzel. Daha garip bir şey yapalım mı? Hipnoz aslında bizim beynimizin bizim için yaratmış olduğu yeni bir gerçeklik durumudur. Aslında biz gün içerisinde hepimiz defalarca hipnoz anı, hipnoz durumu yaşarız. Genelde hipnozu girilen bir yer olarak ya da işte uyuma gibi tarif edilir ama tam olarak öyle değildir. Çünkü girilen çıkılan ya da uyumayla alakası olmayan olan bir şey değildir. Çünkü hipnoz kelime anlamı belki uyku olsa da Latinceden tam olarak uyku hali değil, tam tersine aslında bilinçli halidir. Hatta bilincin bir yere daha üst düzeyde yüzde işte 1000 civarında bir yere odaklanmasıdır. Dolayısıyla hipnoz bilincin tamamen açıldığı bir bilinç durumudur diyebiliriz. Hipnoz psikiyatristler dediğim gibi belli sorunların tedavisinde kullanıyorlar. Diş hekimleri diş çekiminde korku yaşayanlarda, mide bulantısı yaşayanlarda, ağrıyla ilgili sorun yaşayanlarda, iğne olamayanlarda, iğne yaptıramayanlarda kullanılıyor ve bu hipnoz etkisiyle ağrı yaşamadan ya da mideleri bulanmadan ya da herhangi bir doktor korkusu olmadan dişlerinin tedavisini yaptırabiliyorlar. Klinik psikologlar da yine kendi uzmanlık alanlarındaki konularda çalışıyorlar. Örneğin sigarayı bıraktırma konusunda, duygusal yemek yeme konusunda, kekemelik ve benzeri tüm sorunlarda cinsel terapilerde kullanılabiliyor hipnoz. Yani hipnoz korkulacak bir şey değil ki, zaten defalarca gün içerisinde girdiğimiz bir şeyse korkacak bir şey yok. Buradaki ana mantık şu: filmler, diziler ve benzeri yerlerde insanlara şöyle sunuyorlar ya, işte giriyor hipnoza ve çıkamıyor. Ya da işte hipnoza giriyor, uyku durumunda işte bir şeyleri çalınıyor falan filan ya da istemedikleri bir şeyler yaptırıyorlar. Hipnozun herhangi bir şekilde bir insana istemediği bir şey yaptırma gücü yoktur. Yani hipnozu aldım, hadi bakalım git şunu öldür ya da git şunu soy ya da git şuna zarar ver gibi bir durum söz konusu değildir. Çünkü öyle bir telkinde bireyin bilinci açılır ve kesinlikle o istenmeyen, yani suç teşkil eden ya da kişiye ya da bir başkasına zarar verecek bir davranışı kişi asla gerçekleştirmez. Hipnozun böyle bir etkisi yoktur.
Benim aslında dikkat dağınıklığım vardı. Ahmet Hoca'yla da zaten tanışıyoruz. Onun öğrencisiyim aynı zamanda. Hipnozla ilgilendiğin, yani hipnoz üzerinde çalıştığını öğrendikten sonra yani çok merak ettim aslında. Hani bunun üzerinde bir etkisi var mı ya da nasıl işliyor? İki seans kadar geldim. Etkileri aslında gayet istediğim dereceye ulaştım. Yani dikkat dağınıklığım azaldı ve normale göre birazcık daha böyle rahat ve böyle relax bir şekilde hayatıma devam edebiliyorum. Seanslarda işte önce hipnoza girme kısmı oluyor. Ondan sonra zaten Ahmet Hoca'nın elinde daha çok. <laughs> Yani daha rahatlamaya yönelik, işte dikkat dağınıklığını önlemeye yönelik çalışmalar yapıyoruz.